Herkese merhaba arkadaşlar. Teknoloji meraklısı ile virüs hikayelerine hoş geldiniz. Kısa bir introdan sonra arkadaşlar devam edeceğiz. Ee, size küçük bir uyarıda bulunmak istiyorum ama bu video çok profesyonel değil. Video acemi yani. Yani tavsiyeleriniz varsa lütfen yorumlara yazmayı unutmayınız arkadaşlar.
iki bin on yedi Mayıs ayında WannaCry fidye yazılımı, Microsoft'un bir güvenlik açığını kullanarak yüz elliden fazla ülkede yüz binlerce bilgisayarı kilitledi. Özellikle hastaneler ve lojistik firmaları büyük darbe aldı. Saldırganlar, dosyaları açmak için Bitcoin ile fidye talep etti.
Konumuz WannaCry virüsü. WannaCry on iki Mayıs iki bin on yedide bir anda bütün Windows sistemlerine Microsoft'taki bir açık sayesinde girmiş bir virüs. Bu virüs yanda gördüğünüz gibi hemen cihazları kilitliyor ve bu dosyaları encryptleyip yani erişimi engelliyor. Bunun ka-, eğer erişimi açmak istediğiniz zaman ise Bitcoin istiyor. Bitcoin'i ödemezseniz zamanın içerisinde Bitcoin ücreti katlanıyor ve ödemezseniz verilerinizi geri alamıyorsunuz. Yani sizin sisteminizi encryptliyor. Bu bir fidye yazılımı, yani ransomware ve bayağı tehlikeli de bir van-, ransomware. Sizin hiçbir, e, bir siteye girmenize gerek yok. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Eğer on iki Mayıs günü bilgisayarınızı açtığınız zaman zaten direkt cihazınızda bunu görüyorsunuz. Bu virüs her cihaz açıldığında bir siteye istek atarak bu cihazın açıldığını ve internete girdiğini, dosyanın şifrelemesi gerektiğini söylüyordu ve dosyaları şifreliyordu ki bu virüs de bayağı tehlikeli bir virüstü. Bu virüs, ıı, A B D'nin düşman ülkeleri takip etmek için kullandığı, yani uzun süredir de kullandığı yazılımlardan biri olan Eternal Blue'nun sızdırılması ve bunun kötü kişilerin eline geçmesi. Bu virüs kötü kişilerin eline geçtiği zaman bunu kötü amaçla kullandılar ve WannaCry yaptılar. Hala WannaCry yapan kişinin adı belli değil ama bunun Kuzey Kore'nin yaptığı bir saldırı olduğunu du-, düşünüyorlar. Çünkü, e, buradaki saldırıları yapan kişinin en çok olma ihtimali Kuzey Kore gibi gözüküyor ve bu yüzden Kuzey Kore'yi suçluyorlar. Öncelikle virüsümüzün detaylarıyla başlayalım. Virüsümüz bir ransomware, dosyaları kilitliyor. İçerisinde WannaCry Decryption iki nokta sıfır ya da bir nokta sıfır gibi dosyalar var. Burada gördüğünüz gibi burada sizin Bitcoin ödemenizi istiyor. Eğer ödemezseniz katlanıyor ve ödeme imkanı olmayan kişiler için ise kampanya yapıyorlar. <laughs> Birazcık komik bir şey. Eğer ödeyemezseniz ise cihazınızı sonsuza dek dosyalarınızı almamamızı sağlıyorlar. Yani kısaca basit bir ransomware'lardan.
Ve bunu çözen kişi de gariptir ki polis tarafından aranan biri bir, e, bu virüsteki bir kill switch'ı bulup hemen dosyaları düzeltiyor ve hiçbir şey yapmadan yine bu Microsoft'un açığını kapatıp virüsü düzeltebiliyorlar. Gerçekten garip. Ondan sonra adam tutuklanıyor. Ama en azından virüs çözülmüş oluyor. Böylece çoğu insan da Windows güncellemelerinin önemli olduğunu anlıyor. Aslında benim kullandığım bir bilgisayara da bulaşmıştı bu virüs. Yani o zamanlar çok küçüktüm. iki üç yaşımdaydım ama yine teknolojiye meraklıydım. Babamın, annemin kullandığı bir bilgisayardı. İçerisine bulaşmıştı. Çok net hatırlıyorum hatta. Kuzenimle film izlemiştik o gece. Ondan sonraki gün ise o virüsün bulaştığını anlamıştık. Aslında o gün benim e, virüslere ve bilgisayarlara ilgimin olduğunu fark ettiğim gündü. A, burada, burada videoyu bölüyorum arkadaşlar. Video bitmek üzere ama e, sizden küçük bir isteğim daha olacak arkadaşlar. Son zamanlarda e, Kadir Çelik'in de denediği Arkeos'un beş nokta sıfırını indirdim. İsterseniz birlikte deneyebiliriz. Eğer bunu istiyorsanız yorumlara Arkeos'u dene yazmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşürüz.